Evet, zirve yaptık. dört saat kırk beş dakika. yirmi yedi buçuk kilometre de zirve. Şimdi artık geri kalan mesafeyi inerek tamamlayacağız. İnmek ayrı dert tabii. Şu anda da dik bir yerdeyiz, o yüzden öyle yavaş yavaş ve parkurun, e, bölüm bölüm çok güzel teknik parkur. Deminki çıkışta en son taşlar maçlar çok güzeldi. O dere kıyısından gittiğimiz yer de harikaydı. Şimdi iniş, dikkat etmek lazım. Ben çok yan basıyorum bileği. Hani burkulmuyor ama tabii herkesin bir şeyi var, limiti var. Bir noktada fazla esnerse burkulur. O yüzden böyle temkinli gitmek lazım. Bakalım. Zor bölümü bitti. Şimdi biraz daha artık tempolu. Bir de çok dur kalk yapıyorum. Yani o kadar güzel yerler ki fotoğraf çek, paylaş, işte video çek. E, durduğum bir yerde hem bir tane dikey fotoğraf çekiyorum story için. Genelde onun yatayını çekiyorum. Bir de yine normal yatay video çekiyorum. Ben mesela birilerini geçiyorum, duruyorum bir şeyler çekiyorum, onlar beni geçiyor. Tekrar böyle, dolayısıyla aşağı yukarı bölüm bölüm aynı insanlarla, aynı koşucularla beraber ilerlemiş gibi oluyorum. Çok keyifli ama çok keyifli gidiyor. Evet. Burada gene harika bir manzara. Burası tabii bir kayak pisti. Kışın karla örtüldüğü zaman Güzel kayak yapılıyor. Kayağı da özledim. Kısmet olsa önümüzdeki kış bir Bulgaristan kayak, çocuklar da artık dört buçuk yaşında olacaklar. Geç kalmadan öğrenmeleri lazım. Çocuklar çok kolay öğreniyorlar. Çok güzel teknik alıyorlar küçük yaşta. Ve çok keyifli kayıyorlar. Onları izlemek de ayrı güzel. Bu arada yakında kanalda çocukları da, ikizleri Selin ve Berk'i görmeye başlayacaksınız diye planlıyorum. Bakalım. Böyle taş dökmüşler ve ezmişler. Bu arada hani anlattım ya, e, kapanmıştı kayıt, rica ettim. Kabul ettiler falan. Eh, artık son kaydolan olduğum için mi bilmiyorum. Bakın sabah yarış kitimi aldım. Göğüs numarasını. Heh, sürpriz. Bakın ne var. sıfır sıfır bir. Güzel numara. En son bu C P'den çıkmıştık. Böyle döndük. Bu tepenin arkasından zirve yaptık. Ve bu taraftan böyle geldik. Şimdi tekrar bu C P'de duracağız. Suyum var. Belki yiyecek varsa bir şeyler atıştırırım. Bir soda içer devam.
Yağmur. Sözüm ona bugün yoktu. otuz sekizinci kilometreye geldik. Birkaç kilometredir. Neredeyse C P'den beri, son checkpoint'ten beri pek çekmedim. Yol hep böyle. Orman yolu. Bir araç genişliğinde. Ormanın içinde kıvrıla kıvrıla ilerliyoruz. Ah. Birazdan kırk ikiyi devireceğim. İnşallah. Ve daha önce bir kırk iki kilometre yüz doksan beş metre yapıp üzerine bir elli yüz metre koymuştum. Ultra maratonun ilk adımları olsun bunlar diye. Evet, kırk iki kilometre yüz doksan beş metreden sonra ultra maraton mesafesine girmiş olacağız. Ve üzerine daha bir on sekiz kilometre koymaya çalışacağım. Bir sıkıntı yok. Bir sonraki C P'de sularımı dolduracağım. Öyle finish'i görürüm herhalde. Yani tabii ki yorgunluk var, yok değil mi? Ama böyle gidiyor yani. Izdırap değil. Keyifli.
Oo. Maalesef. Yazık. Ya o kadar yüklemeyeceksin abi. Hadi ben koşuyorum biraz. Müzikle taktım biraz. Şu C P'ye varalım artık. Kaç? Galiba dört beş kilometre var. Bu koşu yarış jargonunda, jargon mu denir? Jargonu diyelim, evet. Ayağınıza taş değmesin deniyor. Koştukça insan lafın ne kadar önemli olduğunu anlıyor. Çünkü o kadar çok zeminde gömülü taş var ki işte ucu çıkmış, sağlı sollu bir sürü bakın. Yani bilek burkmak anlık bir mevzu. Ne kadar dikkat etseniz de zaman zaman bilek dönüyor. Her yer böyle değil ama yani stabilize yol bile olsa taşı oluyor. Taşsız olmuyor doğa. O yüzden çok yani dikkat etseniz bile dediğim gibi burkabilirsiniz. O yüzden çok yerinde bir laf. Ayağınıza taş değmesin. Şu anda kırk ikiye yüz metre kaldı. Yani iki yüz doksan beş metre sonra biz resmen ultramaratona devam ediyoruz.
Bundan sonraki mesafeler artık resmen ultra maraton mesafesi sayılır. Ve ben de ilk ultra maratonumda kırk ikiyi devirdim. Kaldı on sekiz. Vücudum hem önümde kalan mesafede hem de koşudan sonra nasıl reaksiyon verecek açıkçası merak ediyorum. Çünkü ilk defa yaptığımız bir şey. Göreceğiz bunu. Ama iyi, iyi gidiyor. Sıkıntı yok. Ne diyoruz? Her şeyin başı antrenman. Antrenmansız olmaz. Dinlenme, beslenme, spor. Yani günlük yaşantınızdaki beslenme de dahil olmak üzere spor yaparken ki spor esnasındaki beslenmeniz de buna katın. Bunların hepsi rol oynuyor. Men, e, motivasyonunuz, mental hazırlık durumunuz falan. Ama biz iyiyiz şu anda. Nazar değmesin. Akan suyun yanından uzaklaştık biraz. Böyle usul usul göle doğru gidiyoruz bir vadinin bir yamacında. Çok da keyifli gidiyor. Sıkıntı yok. Güzel tamamlayacağız İnşallah. Arılar. Arılar var. Sabah uyuyorlar onlar. dokuz dokuz buçuk gibi uyanıyormuş. Oh, teknik toplantıda onu söylediler. Hoppa. Uh. Olay. Olay budur.
Çok sık çekmiyorum. Çünkü iniş rotası çıkış kadar keyifli değil. Yani öyle geniş, stabilize yolda güneş, yani yukarı çıkarken güneş gözlüğü kullanmadım, öyle söyleyeyim. Ya ağaçlar o kadar iki yanı kapatıyordu ki sürekli zirveyi bile göremiyorsunuz, ne kadar kaldı, ne kadar yol var diye. Ama iniş öyle değil. Yani iniş açıkçası çok kısa bölümlerinde böyle kayda değer e, doğa insanın hoşuna giden nitelikteydi. Belli kilometrelerde öyle hoşuma giden manzaraları fotoğrafını çekip Instagram'da story'e koyuyorum. Mesela iniş bölümünde ah, ne çekeyim diyorum, beş kilometre oldu, çekecek bir şey yok. Ama işte elli iki kilometreyi geride bıraktık. Az önce son checkpoint'i geçtim. Orada sadece sıvı vardı. Ben, e, üstümde hala suyum var. yedi sekiz kilometre kalmış olması lazım. Eğer koşunun güncellenen G P S dosyası doğru ise tam altmış nokta sıfır bir, altmış nokta bir kilometre gibi gördüm dün akşam. Bakalım. Öyle iniyoruz. Böyle şu anda karşımda, şimdi yanımda kalacak Sapanca Gölü ama ağaçlardan pek gözükmüyor. Evet. İnelim. İşte mesela bu genç delikanlı düşünmüyor yani toz kaldırdığını. O yüzden yavaşlama gereği duymuyor. Evet. Burada şimdi biraz hoş bir manzara ara ara gözükecek gibi. Bakayım şuradan gözüküyor mu? Daha güzel bir şey. Oradan. Evet. Öyle Sapanca Gölü'ne yaklaştık artık. Son inişler. Sonra bir düzlüğümüz var. Kamerayı tekrar şarj ediyorum. İkinci defa. Çünkü işte kırk kilometrede bir şarj, bir kere şarj edip idare ediyordum. Ama Ama hatta o sudan ben faydalanacağım biraz. Şöyle. Su sıcak değildir inşallah. Yok, buz. Şöyle şapkamızı ıslatalım. Evet. Oh. Oh. Ne diyorduk? Ha, kırk, kırk kilometre gibi bir mesafe koşunca bir kere şarj edip kurtarıyorduk. Yani iki pille idare ediyorduk. Şimdi ikinci defa şarj ediyorum ki yarışın sonunda dolu olsun. <laughs> Yarı yolda bırakmasın beni. Evet, devam. Az bir yol kaldı. Göl manzarası, Sapanca Gölü manzarası. Sapanca Gölü'ne nazır koşuyoruz. Artık inişin de sonlarına geldim. Yolunda her şey. Vallahi sanki Efes'te kırk kilometre koşmuştum ve orada tırmanış zannedersem bin beş yüz metreydi. Burada iki bin beş yüz diye hatırlıyorum ve altmış kilometre burası. Efes'e göre daha az yorulduğumu söyleyebilirim. Demek ki doğru çalışıp gelişimi sürdürüyoruz. Harika bir şey bu. Harika, harika. Evet. Sağ olasın. Kolay gelsin. Tamam, sağ ol. Sabah yediye doğru terk ettiğimiz asfalta kavuştuk. Böyle Sapanca'nın ara sokaklarından Kırkpınar sahiline ulaşacağız. Tam elli beş artık oluyor. elli metre sonra. Bakalım tam kaçmış, onu finişte göreceğiz. Of, vallahi çok az kaldı şu yanımız. Tem otoyolu. Herhalde bir yerden alttan gene geçeceğiz. Sahile ulaşırız. Çok az kaldı. Daha çok keyifliyim. Çok yani öyle tabii ki çok rahat değil ama hiç hırpalanmadan keyifle hedeflediğim şekilde bitirdim. Güzel olan şey işte ne kadar sıvı tüketeceğim, ne kadar besleneceğim, tempomu özellikle İlk bir iki yarış deneyimimde yavaş başlayamamıştım. Hızlı başlayınca hızlı gitmişti. Bugün tempomu da çok güzel tuttum. O yüzden çok keyifli bir yarış oldu. İyi ki iyi ki gelmişim. Ve mesafeyi altmışa çıkardık. Evet, şimdi altmış zaten üç hafta sonra Uludağ Ultra var. sixty six in six'te biliyorsunuz hedef Uludağ'ydı aslında. altmışlara ulaştık ama orada biraz daha fazla tırmanış. Onu inşallah yapacağım. Sonra belki seksen. seksene gidebiliriz. seksen, yüz onlar olacak sırada. Bakalım. Allah sağlık sıhhat verirse, vakit verirse, nakit verirse bunlar yapılabilir. Evet, şuradan gideceğiz.